Evet arkadaşlar, çiçekli bir cami burası. Örnek bir camimiz. Tabii bu caminin imamı da örnek bir imam ki bu camide çiçekler yetiştiriyor. Maşallah. Çok güzel çiçek yetiştirmiş camide. Yani 200-300 tane var herhalde çiçek. İçi dışı çiçek dolu caminin maşallah. Camimiz örnek bir cami olduğu için çekmek zorunda kaldım. Siz değerli takipçilerime de paylaşayım istedim. Evet. Caminin dışında da var daha. Şöyle komplesini çekeyim mi? Maşallah. Çok güzel çiçekler var. Sarkmış. Sarmaşık gibi. Evet, şöyle de tutalım. Cami olduğu iyice belli olsun arkadaşlar. İmamından Allah razı olsun. Çok güzel yetiştirmiş. Eline sağlık. Bana sarmaşıklar da var da. Çiçekler öyle küçük çiçek de değil, büyük ağaç kadar var.